Bu sektöre başlayalı 5 ay oldu. 2019'dan beri araba kullanıyorum. İşimi severek yapıyorum. Yani bir sene önce SRC'mi, psikotekniğimi aldım. Bu işe başlamaya karar verdim. İşimi severek yapıyorum. Hemcinslerime de bunu öneriyorum. Hiçbir zaman pasif kalmayalım. Bu erkek işidir, hani bunu erkekler yapar, biz bayanlar yapamayız demeyelim. Ben kendime güveniyorum. Kadınlarımızın da kendilerine güvenmesini ve bu yola başvurmalarını, istedikleri erkek işine yapmalarını, cesaretlenmelerini istiyorum. Tabii ki ileride peron arabası olsun, otobüslerimiz şehirler arası, tır şoförlüğü olsun, bunlara kadar ilerleyeceğim. Azmim var, istiyorum da. Devam edeceğim bu yolda. Ailem benimle gurur duyuyor. Her zaman arkamda destekçim.